Önde biri.
Bomba bomba bomba.
Lansın bak.
Titrettin beni, titrettin.
Geliyor. Vur kanka şunu.
Şurada arkadaşını kaldırıyor. Aha vurdum. Tekini baydım. Vurdum.
Gel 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 duvar dibi. Gel. Geliyor bak geliyor.
Biri S. Bunlar kaçırdık ya.
Bir droplara bakalım.
Ölümsüz bot yapmış.
Onlar
Olmadı. Niye olmadı? Hedef stabil değil, bir de mesafe.
Kaçtım ben. Dört kişilermiş lan. Bunları finish it.
Ay. Ay içim bir fena oldu.
Son bir Emre. Bir, bir, bir binanın içinde çıktı. Emre geliyor, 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 geldi. Vursana bunu, tabanca. Çok güzeldi.
Bakın benim parolam sevgidir. Ama ben şiddeti de yerine göre bir enstrüman olarak kullanırım.
Beni boş verin, beni boş verin.
Ananı sikeyim. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ben böyle
Süper. Gösterme kanka.
Onlar bir kaldı zaten. Onlar bir kaldı.
Evet evet evet.
Geliyor, bence adamı vursam daha mantıklı.
Geliyor. Bekle tam gelene kadar.
Elinde pompalı var, pompalı.
Bekle tam gelene kadar.
Bomba attı.
Tam gelene kadar bekle.
Çok uzağa attı bombayı.
Ben ölebilirim ha.
Canım kardeşim, benimle bir daha sakın polemiğe girme.
Gel gel tek kişi. Lan nasıl ölmedi? Bir mermi attın değil mi? Ya böyle bir şey olamaz ya.
Ee, bir mermi attı.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Çok yazık ya.
Botlar bot ya.
Zıplıyor önümüzde.
Bir kişi kaldı.
Ben baygınım.
Aldım, sana geliyor.
Çok iyiydi be.
Adam var.
Ama iki değil ya, üç kişiydi bunlar.
Olabilir.
Diğeri camda.
Bir daha patlattım.
Çok güzel.
Bir de sol cam tarafındaydı hafif. Hala orada.
Baydım.
Bir kişi daha var. Şu odada sanırım. Evet o odada, o odada, o odada.
Bas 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 bas.
Bir daha bayıldım. Süper. Bittiler mi?
Bitti bitti bitti.